Donald Trump, Ukrayna'nın zaten savaşı kaybettiğini düşündüğünü ve Zelenskiy'nin gerçeği kabul edip kel diktatör Putin'e taviz vermesi gerektiğini söyledi. Trump ayrıca Ukrayna'da demokrasi olmadığını öne sürüyor. Çünkü Zelenskiy, Trump'ın kendi sözlerine göre kazanma şansı yüksek olmasına rağmen seçimleri yapmamak için savaşı bahane ediyor. Ama en korkunç olanı Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'nın kaybettiğini kabul etmesi ve topraklarını Rusya'ya teslim etmeyi kabul etmesi için elinden geleni yapacağı yönündeki açıklaması. Peki ya sonra? Trump, Rusya'nın en avantajlı konumda olduğunu ekledi. Bu yüzden savaşı bitirmek için ona hiçbir şekilde baskı yapmayacağını söyledi ve her zamanki gibi tüm sorunlardan Volodymyr Zelenskiy'i sorumlu tuttu. Ayrıca Trump, Avrupa'nın çürüdüğünü söyleyerek Avrupalıları da şoke etti ve bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin gelip Avrupalılara güç kullanarak akıl vermesi gerektiğini belirtti. Avrupa Birliği'nde başarılı bir politika örneği olarak Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı gösterdi. Trump ayrıca Avrupa için en büyük varoluşsal tehdidin Rusya'dan değil, göçmenlerden ve Avrupa'nın siyasi doğruculuğundan kaynaklandığını iddia ediyor. Ve pastanın üzerindeki çilek de bu. Trump, Avrupa kendi başına çökene kadar Ukrayna'yı desteklesin, ben ise oturup Ukrayna'nın ve Avrupa'nın çöküşünü izleyeceğim dedi. Ve bu, sizinle şimdi inceleyeceğimiz o skandal röportajın sadece bir kısmı. Bu arada yorumlara Donald Trump'ın Politico'ya verdiği röportaj hakkındaki ilk izleniminizi yazın. Benim adım Alexey Pechii. Hadi bu konuyu birlikte tartışalım. Ama başlamadan önce lütfen bu kanala abone olun, beğeni bırakın, bu bölümün altına herhangi bir yorum yazın ve mutlaka Pechii News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Bağlantı videonun açıklamasında, operasyonları orada paylaşıyoruz. Yeni altyazılar için Alexey Dubrovski'ye teşekkürler.
O, bu suçlu çok güzel, vay canına. Dört bir yanı okyanusla çevrili. Dört bir yanı okyanusla çevrili.
Sıcak bir bölgede dört bir yanı okyanusla çevrili.
Yani Politico'ya verdiği röportajda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Avrupa'yı kınadı, onu zayıf insanlar tarafından yönetilen çürüyen bir ülke grubu olarak nitelendirdi. Bu sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin geleneksel müttefiklerini göçü kontrol edememekle ve Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirememekle küçümsedi. Ayrıca kıtanın geleceğine dair kendi vizyonunu paylaşan Avrupalı siyasi adayları destekleyeceğini de ima etti. Avrupa siyasi liderliğine yönelik bu yoğun saldırı, Trump'ın bu batılı demokrasilere bugüne kadarki en sert eleştirisini temsil ediyor ve bu, Donald Trump yönetimiyle zaten son derece gergin ilişkileri olan Fransa ve Almanya gibi ülkelerle kesin bir kopuş tehdidi oluşturuyor. Ama Trump'ın Avrupa'ya yönelik tutumuna bu bölümde birazdan geçeceğiz. Şimdi Trump'ın Ukrayna'ya yönelik tutumundan bahsedeceğiz. Trump burada açıkça diyor ki, Alıntılıyorum. Ukrayna'nın cesareti ve mücadelesine büyük saygı duyuyorum. Ama biliyorsunuz sonunda güç kazanır ve Ukrayna'nın bunu eninde sonunda kabul etmesi gerekir. Eğer bu alıntı sizi hala şok etmediyse acele etmeyin, daha bitmedi. Sunucu Donald Trump'a soruyor. Sayın Başkan, ekibiniz Putin ve Zelenskiy arasında gidip geliyor. Şu anda hangi taraf daha güçlü bir müzakere pozisyonunda? Donald Trump'ın cevabı, bunda hiç şüphe yok. Bu Rusya, bu çok daha büyük bir ülke. Bu savaş asla olmamalıydı. Dürüst olmak gerekirse ben başkan olsaydım bu savaş olmazdı. Nasıl başladığını görünce sorunlar olacağını düşündüm. Bundan sonra Trump'a Volodymyr Zelenskiy'nin gecikmeden sorumlu olup olmadığı soruluyor. Trump'ın cevabı şaşırtıyor, alıntı. O, son barış teklifini okumalı, biliyorsunuz çok insan ölüyor, bu yüzden onu okuması iyi olurdu. Ekibi gerçekten bundan hoşlanıyor. Peki ya Zelenskiy bu anlaşmayı reddederse yeter diyeceğiniz bir an var mı? Sunucu soruyor, Trump ise şöyle cevap veriyor. Onların işbirliği yapması lazım, anlaşmayı okumazlarsa Rusya ile bu kolay olmayacak. Çünkü Rusya'nın avantajı var. Putin Zelenskiy'i sevmiyor, anlaşmaları çok zor. Ben sekiz savaşı bitirdim ve bu dokuzuncusu olurdu. Pakistan ile Hindistan'ı barıştırdım, birçok çatışmayı çözdüm ve bununla çok gurur duyuyorum. Bunu oldukça kolay başarıyorum, anlaşmalar yapıyorum ama bu gerçekten çok zor. Sunucu, Avrupa'nın Ukrayna'yı zafere dek destekleme görüşünün hakim olup olmadığını ve bunun gerçekçi olup olmadığını soruyor. Trump'ın cevabı yine şok ediyor. E, onlar çökene kadar evet, bu gerçekçi, desteklesinler. Herkesle arkadaşım, hepsini seviyorum. Ama Avrupa, Avrupa birçok konuda kötü iş çıkarıyor, çok fazla konuşuyorlar ve yerine getirmiyorlar. Ve son olarak yıkanmamış Rusların favori konusu. Sunucu, Ukrayna'nın seçim zamanı geldi mi diye soruyor. Trump ise evet, bence zamanı geldi, uzun süredir yapılmadı ve işler iyi gitmiyor diyor. Savaşı seçim yapmamak için bahane olarak kullanıyorlar ama bence Ukrayna halkının seçim hakkı olmalı. Zelenskiy kazanabilir ancak seçim yapılmadı. Uzun süredir demokrasi konuşuyorlar ama bir yerden sonra bu artık demokrasi değil. Ama bundan sonra Trump Avrupa'ya karşı aktif bir şekilde saldırıyor ve Trump'ın Avrupa hakkındaki yorumları Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirme müzakerelerinin özellikle gergin bir anında geldi. Avrupalı liderler Trump'ın Ukrayna'yı ve Ukrayna'nın kıtasal müttefikleri olan Avrupalıları Rus saldırganlığına karşı kaderine terk edebileceğinden giderek daha fazla endişe duyuyorlar. Trump'ın son açıklamaları da bunu daha çok gösteriyor.
Politico'ya verdiği röportajda Trump, Avrupalılara bu konuda hiçbir güvence vermedi ve Rusya'nın açıkça söylediği gibi Ukrayna'ya göre daha avantajlı bir konumda olduğunu belirtti. Strateji şu: zayıfa baskı yapılmalı, Trump da Ukrayna'nın daha zayıf olduğunu söylüyor. Bu nedenle Ukrayna'ya baskı uygulanmalı, savaştan mağdur olan ülke taviz vermeye ve teslim olmaya zorlanmalı ve sadece başta söylediği gibi sonunda gücün kazandığı gerçeğini kabullenmek gerekiyor. Yani bir düşünün, bir zamanlar özgür dünyanın lideri olarak adlandırılan bir lider, gücün kazandığını kabullenin diyor. Hakkın değil, gücün kazandığını söylüyor. Hepsi bu. Ve biliyor musunuz, bu röportajı izlerken Donald Trump'ın bana kimi hatırlattığını bir türlü anlayamıyordum. Sonra anladım. Vladimir Putin'i. Şu var ki, Donald Trump'ın Avrupa ve Ukrayna hakkında yaptığı kendinden çok emin yorumlar, bu röportajdaki bazı iç meselelerle ilgili ifadeleriyle keskin bir tezat oluşturuyordu. Bu sonbaharda başkan ve partisi, seçmenlerin yüksek yaşam maliyetine karşı protestoları, seçim başarısızlıkları ve kongrenin artan etkisizliğiyle karşılaştı. Trump'ın bu yeni duruma uygun bir pozisyon anlatması ise zordu. Röportajda ülkedeki ekonomik göstergeleri mükemmel olarak değerlendirdi, fiyatların her yerde düştüğünde ısrar etti ve sigorta primlerindeki kaçınılmaz artışla mücadeleye yönelik somut önlemler açıklamayı reddetti. Ancak iç sorunlardan daha az bahsetmek için Trump Avrupa ve Ukrayna'yı giderek daha yüksek sesle eleştiriyor ve Rusya'yı övüyordu. Ve bu, her zaman Rus halkının dikkatini iç sorunlardan çürüyen Batı hakkındaki açıklamalarıyla dağıtan Vladimir Putin'i fazlasıyla hatırlatıyor. Şimdi Trump'a göre Avrupa çöküyor, tüm sorunlar orada, her şey çok kötü ve eğer siz Amerikalılar bizim sorunlarımız olduğunu düşünüyorsanız, bir de şu Avrupa'ya bakın. Avrupa'da sorunlar var ama Amerika'da her şey mükemmel. Ama bu Avrupa'nın işini kolaylaştırmıyor. Son günlerde Avrupa başkentleri Trump'ın yeni ulusal güvenlik stratejisinin yayımlanmasıyla adeta öfkeyle sarsıldı. Bu son derece kışkırtıcı bir manifestodur ve Trump yönetimini Avrupa'nın ana siyasi seçkinlerine karşı konumlandırıyor. Ve Trump bu manifestoda yemin ediyor, alıntı, Avrupa'nın göç ve diğer siyasi istikrarsızlık konularındaki mevcut durumuna karşı direnişi yönlendirmeye yemin ediyor. Bir röportajda Trump bu görüşü güçlendiriyor ve Londra ile Paris gibi şehirlerin Orta Doğu ve Afrika'dan gelen göç yükü altında çatırdadığını söylüyor. Trump'a göre sınır politikası değişmezse bazı Avrupa ülkeleri yaşanmaz hale gelecek. Son derece kışkırtıcı ifadeler kullandım, tekrar etmeyeceğim. Trump, Londra'nın sol görüşlü belediye başkanı Sadık Han'ı Pakistanlı göçmenlerin oğlu ve şehrin ilk Müslüman belediye başkanı olarak bir felaket olarak nitelendirdi ve seçilmesinden göçü sorumlu tuttu. Onu seçtiler çünkü onun insanlarından o kadar çok kişi geldi ki şimdi onlar ona oy veriyorlar. Burada hemen belirtmeliyim ki Donald Trump'ın bu konuda haklı olduğunu kabul etmek gerekir. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'dan gelen göçmenlerle dolu durumda. Gerçekten de Avrupa genelinde milliyetlerin ve etnik grupların tablosunun değiştiğini anlamak gerekiyor. Sorun şu ki bu aslında Donald'ın işi değil, onun meselesi değil, buna hiç karışmamalı, kendi iç politikasıyla ilgilenmeli. Ve işte burada bir tezat var çünkü açıkçası Trump'ın Avrupa'da olup bitenlerle gerçekten hiçbir ilgisi yok dürüst olmak gerekirse, ama onun bir şeye ihtiyacı var, karşılaştırma yapmak için. Amerikalılara demek için bir tezat. Bakın, bizde her şey kötü değil, bizde her şey iyi, siz de karşılaştırınca orada ne kadar kötü olduğunu görün. Ve bu Rus diktatörü Vladimir Putin'i çok andırıyor. Çünkü o da yirmi yılı aşkın süredir Ruslara tam olarak şöyle diyor. Dinleyin, bizde her şey iyi, bakın orada, Avrupa'da eşcinseller dolaşıyor, hayal edin, eşcinseller, işte asıl sorunlar bunlar ama bizde sorun yok, işte böyle. Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa, Pazartesi günü Trump yönetimini ulusal güvenlik belgesi nedeniyle eleştirerek Beyaz Saray'ı Avrupa'nın egemenliğine ve kendi kendini yönetme hakkına saygı göstermeye çağırdı. Müttefikler birbirlerinin demokrasisine veya iç siyasi tercihlerine müdahale etmekle tehdit etmez, aksine saygı duyarlar. Bir röportajda Trump, demokrasiye önem vermediğini ve Avrupa seçimlerinde kimi destekleyeceğine kendisinin karar vereceğini söyledi. Mesela Trump, Viktor Orban'ı övmeye başladı ve Nisan ayında Macaristan'daki seçimleri kazanması için Orban'a ekonomik olarak bile yardım edeceğini kabul etti. Ama burada bir başka ilginç nokta daha ortaya çıktı. Pazartesi günü Vladimir Zelenskiy, Londra'da Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık liderleriyle bir araya geldi ve barış anlaşması kapsamında Ukrayna topraklarının Rusya'ya devredilmesine karşı konuşmaya devam etti. Bir gün önce Axios gazetesi, Amerikan heyetinin ve genel olarak Beyaz Saray'ın Zelenskiy'i Avrupalı liderlerden koparmaya çalıştığını bildirdi. Çünkü o zaman ona baskı yapmak daha kolay olacak. Yani onun şartlı bir destek grubu olmayacak ve ona baskı yapmak daha kolay olacak. Trump bir röportajda savaşın sona erdirilmesinde Avrupalı liderlerin rolüne inanmadığını belirtiyor.
Konuşuyorlar ama harekete geçmiyorlar ve savaş sürüyor. Peki başka ne ilginç? Sunucu, Trump'ın birkaç kez Başkan Nicolas Maduro'yu görevden alma tehdidinde bulunduğu Venezuela ile ilgili sorulara geçtiğinde, Trump sorudan biraz kaçmaya karar verdi. Röportajda Trump, otoriter lider Nicolas Maduro'yu devirmek için yürütülen çabalar kapsamında Amerikan askerlerinin Venezuela'ya gönderilmesi ihtimalini defalarca reddetmeyi kabul etmedi. Ama sonunda şu alıntıyı yaptı. Sonuç çıkarmıyorum, bunun hakkında konuşmuyorum, sizinle askeri strateji hakkında konuşmak istemiyorum. Ve hemen ardından gerekirse askeri gücü Meksika ve Kolombiya'ya karşı da kullanacağını söyledi. Diyor ki, Venezuela ile neredeyse başa çıktık, oradan artık neredeyse hiç uyuşturucu gelmiyor, artık Kolombiya ve Meksika'ya geçme zamanı. İlginç olan, Trump'ın şu anda Amerikan hapishanesinde on yıl ceza çeken Honduras'ın eski başkanı Juan Orlando Hernandez'in affı sorusundan da kaçınmasıydı. Uyuşturucu kaçakçılığı amacıyla büyük bir komplo kurmaktan suçlu bulunmasının ardından ve işte Trump, Hernandez hakkında çok az şey bildiğini, sadece çok iyi insanların ondan Hernandez'i serbest bırakmasını istediğini söyledi. Alıntı yapıyorum. Benden bunu yapmamı istediler ve ben de tamam, yapacağım dedim. Hepsi bu. Ama aslında Trump sunucunun sorusuna cevap vermedi. Çünkü bu iyi insanlar kim? Hernandez'i affetmesini isteyen bu iyi insanlar kimlerdi? Bir düşünün, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı diyor ki, ben bu Hernandez hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Diyor ki, yani biliyorum ki, evet o Honduras'ın eski başkanı ama genel olarak başka hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bazı iyi insanlar benden rica etti. Dediler ki, bak Hernandez'i affedebilir misin? Ben de tamam dedim, affederim. Röportajda ayrıca iç politika, Amerikan ekonomisi, Amerika'daki yaşam maliyeti ve benzeri konulara dair bir bölüm vardı. Ama bu konu hakkında ben değilim, ayrı bir bölüm kaydedeceğim ve bugün bu YouTube kanalında yayınlayacağım. Bu yüzden mutlaka kanala geçin ve abone olun kaçırmamak için. Yorumlara Donald Trump ile hangi konularda hemfikir ya da karşıt olduğunuzu yazın. Biliyorum ki birçok kişi Donald Trump'ın Avrupa'daki durumu yorumlarken tamamen haklı olduğunu söylüyor. Ve işte burada Donald Trump olsaydı, burada yani Avrupa'da düzeni sağlardı. Yorumlara mutlaka görüşlerinizi yazın. Bu video sizin için faydalı ve ilginç olduysa ve yaptığım işi gerekli görüyorsanız desteğiniz için minnettarım. YouTube kanalı Alexey Pichi. Bunu herhangi bir bağışla veya Patreon, Buy Me a Coffee platformlarında ücretli abonelikle ya da burada YouTube platformunda yapabilirsiniz. Tüm bilgiler ve bağlantılar videonun açıklamasında bulunuyor. Ayrıca Alexey Pichi kanalını destekle yazıyor. Size en uygun olan formatı seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.